Beyefendi, pizzanızı beğendiniz mi?
Bu nasıl pizza? Ben içinde bu olsun demiştim, şundan koymuşsunuz. Şu olsun demiştim, bundan koymuşsunuz. İncecik hamur, kalın hamurlu istemiştim, olmamış. Bu nasıl pizza? Hiç beğenmedim. Bu nasıl pizza? Bu nasıl pizza? Bu nasıl pizza? Bu nasıl pizza?
Aa, ben ne açacağım?
Hı hı. Tabi her yer pizzacı olunca tabi seçenekler de artıyor. <laughs> Bence kebapçı, böyle ocakbaşı, hani orada standartlar pek değişmiyor. Senin için gayet uygun olabilir, benden söylemesi.
Kebapçı mı açsam?
Bak şimdi kardeşim, kebabın hasını yiyeceksin. Abla, çek oradan bir Urfa, Urfa gönder. Abla, acısı bol olsun ha.
<coughs> Tamam beyefendi. Ay, Urfa acılı olan mıydı, acısız olan mıydı? Adana mıydı o? Ay, kafamı karıştırdılar.
Kardeşim, acılı ezme ister misin? He he, isterim isterim. Abla, çek oradan acılı ezme.
Ay, Urfa mıydı, Adana mıydı, acılı ezme miydi? Ne yapacaktım ya? Ay!
Abla, çek oradan iki tane daha Urfa.
Barbie, ocakbaşı da ne? Hiç sana göre değil. Şöyle güzellik merkezi mi açsan acaba? Benden söylemesi. Güzellik merkezi. Şöyle koyalım. Belli bir süre böyle beklemeniz gerekiyor.
Yalnız bu gözüme koyduğunuz şey ıslak ve benim beklemeye zamanım da yok. Hemen oldu bittiye gelsin istiyorum. Gözümün üstüne baskı yapıyor bu. Yanaklarımdan aşağı su mu akıyor? Ay şuna bir bakar mısınız? İçine mi giriyor? Gözlerim mi yanacak? Ay yoksa doktora mı gitmek zorunda kalacağım? Ya alerji yaparsa?
Ay!
Ya kör olursam? Ya böyle şey olursa?
Bıdı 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 bıdı.
Gözlerimi rengini değiştirir mi?
Ah, yok yok, bu bana göre değil.
Hem bunun bir şey yapar mı?
Hayır hayır.
Saçıma iyi gelir mi? Boyun bölgeme iyi gelir mi? Sadece gözlerime mi?
Ay, düşünürken bile başım ağrıdı.
<laughs> Tabi en az maliyetle daha çok beklenti içerisinde oluyorlar tabii. Ah bak, benim aklımda çok güzel bir fikir var. Zaten sen giyinmeyi de çok iyi biliyorsun. Bence terzi, modacı olabilirsin. Benden söylemesi.
Ay, ay hanımefendi durun lütfen.
Ay battı.
Ama kıpırdamayın.
Ay girdi şey oldu orada. O bozdu orayı.
Yok, bozmadı. Ama durmuyorsunuz hanımefendi.
Ay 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 batıyor. Ay batıyor. Ay çok battı. Ay ay kenara kenara. Ay bol oldu bu. Bol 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 oldu bu.
Hanımefendi böyle ama ölçü alamam ki.
Ama dar oldu. Şimdi dar oldu. Bak dar oldu. Olmadı. Beğenmedim.